Arkadaşlar sizleri yine bir konuda bilgilendirmem gerekiyor. Bu konuda bayağı ciddi bir konu olduğu için video yapıp sizlere duyurmasam olmazdı. Çünkü bazı kansız, şerefsiz insanlar maalesef ki sizlerin iyi niyetlerini sömürmeye devam ediyorlar. Ve bu süreçte de muhtemelen bunu yapmaya devam edeceklerdir. Ama önce şunun duyurusunu yapayım. Eğer ki güvenli bir şekilde bağış yapmak istiyorsanız benim her depremle alakalı videomun sağında böyle bağış yap diye bir seçenek çıkıyor. Bu para bana gelmiyor arkadaşlar. Bu para direkt olarak YouTube'a gidiyor ve YouTube tarafından toplanıyor. Yani merak etmeyin, %100 güvenilirdir ki burada da zaten kime gittiği yazıyor. Biz YouTuber'lar sadece bunu elimizden geldiğince izleyicilere duyurmaya çalışıyoruz ve bağış toplanmasını destekliyoruz. Şu anda benim kanalımdan bile 80.000 TL'ye kadar bağış toplandı bile. Bunun için de gerçekten sizlerle gurur duyuyorum. Neyse biz bunları yapıyoruz fakat bazı çocukları maalesef ki sizin iyi niyetinizi suistimal etmeye devam ediyorlar. Öyle ki şöyle bir dolandırıcılık sistemi çıktı. Siz internete deprem yardım veya AFAD yardım yazdığınız zaman sponsorlu bir site çıkıyor. Bu şu anda yazdığınızda çıkmayabilir çünkü Google bunun için aksiyon almıştır. Ancak böyle siteler gelmeye devam edecektir. Bu yüzden bunlara dikkat etmenizde fayda var. Bu siteler fake site arkadaşlar. Yani siz buraya bağış yaparsanız eğer ki dolandırıcılara bağış yapmış olursunuz. Demek istediğimi daha iyi anlamanız için sizlere şöyle bir kesit izleteyim.
Geldiğimiz nokta şerefsiz köpekler deprem yardım yazdığınızda üst tarafta Google'da birinci sıraya çıkması için fake bir internet sitesi yapıp sponsorlu reklam çıkmışlar. Bunun içine girdiğinizde site adresi böyle random yazma bir internet sitesi. Her bağış hayat kurtarır. İşte bunu AFAD'la bağışlamayı kabul ediyor musunuz vesaire. Aşağıdan bağış miktarını yazdığınızda sizin banka kredi kartı numaralarınızı alıp kredi kartınızı boşaltan sahte bir internet sitesi. Hani içinden geçtiğimiz şu günlerde bu kadar da şerefsizlik fazla ya.
Evet, gördüğünüz gibi dolandırıcılar deprem yardım ya da AFAD yardım adı altında sahte bir sitenin reklamını yapıyorlar ve sizlerden bu şekilde bağış topluyorlar. Sadece bu kadar da değil, yine bazı YouTuber'lar, kanalları kapatıldığı için isim veremiyorum fakat yenileri de türeyebilir. Yine bazı YouTuber'lar arkadaşlar bana bağış yapın, ben de bunları deprem için bağışlayayım adı altında sizlerden para topluyor ve bunları yiyorlar. O yüzden dernek haricinde asla kimseye bağış yapmayın. Çünkü burada da yazdığı gibi derneğe yaptığınız bağışlar YouTube'a gider. Ancak siz bir YouTuber'dan katıl alırsanız veya süper teşekkür, süper destek gibi şeyler atarsanız bu YouTuber'a gider. Bunlara hiç gerek yok. Destek olacaksanız eğer derneğe destek olun. Hem vergisi falan da yok, gayet güzel oluyor. Tüm paranızı bağışa harcamış oluyorsunuz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bazı yerler biliyorsunuz ki sizden depremdeki insanlara göndereceğiz adı altında ikinci el kıyafetlerinizi topluyorlar. Fakat bunların bazıları maalesef ki sahte. Haluk Levent'in söylediğine göre sizin Bağışta bulunduğunuz bu kıyafetleri yolda başka tıra yüklüyorlarmış ve götürüyorlarmış. Ki şöyle de bir sıkıntı var zaten, bunu da teyit ettim. AFAD zaten ikinci el kıyafetleri kabul etmiyormuş. Yani siz eğer ki ikinci el bir kıyafet bağışlarsanız AFAD bunu kabul etmeyecektir. Yani koysanız bile yolda bunları ayıklayacaktır. O yüzden yaptığınız bağışlara lütfen dikkat edin. Bağışladığınız kıyafetlerin sıfır olması şart. Ve bazı kuruluşlar da maalesef bunu suistimal ettiği için AFAD hariç tabii ki başka bir yerde bunları bağışlarken dikkat etmenizde fayda var. Bilgilendirme bu kadar. Lütfen bunlara dikkat edin. Bağış yapmak isterseniz de buradan yapabilirsiniz. 3-5 TL deyip geçmeyin. Yüz binlerce kişiye hitap ediyoruz ve damlaya damlaya göl olur. Hepinizi seviyorum. Kendinize bu süreçte çok dikkat edin. Hoşça kalın.